Burada bir tane çarpı var. Çarpının bir bacağında şurada bir çizgisi var. Şurada bir tane haç var. Gamalı haç. Bakın alt kısmı yuvarlak yapılmış. Yanında üçgen var bu şekilde. Şurada bir küçük üçgen var. Burada bir çizgi var. Burada bir haç. Bakın burada bir sunak. Yüz yuvarlak bu şekilde. Bundan burada bu bölgede 3 tane daha var. Toplamda 4 adet. Bakın. İçinde küçük küçük taşlar da var. İçerisi hoppa. <laughs> Bir şey gördüm içeride. Geliyor. Hoppa. İşte. Of. Şuna bakın. İçeride bir şeyler var. Bakın bakın. Of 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 of. Ne var üzerinde? Şunların güzelliğine bakın ya. Şunların güzelliğine bakın.